Bazı insanlar için çok daha farklı. Hani sanat açısından Netflix'e ben Warner Bros'un çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Hani karlılıktır, sanattır, bilmem nedir. A yirmi dört farklı. Warner Bros'un kalitesi bariz düşecek. Abi ben Warner Bros'un kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Belki o yüzden çok siklemedim. Belki farkımız o. Yani ben Warner Bros'un Netflix'ten daha kaliteli içerikler yaptığını düşünmüyorum. Hani daha üstten bakacak bir stüdyo olduğunu düşünmüyorum. Evet, Velma'yı yaptılar oğlum bu herifler. Velma diye bir tane dizi yaptılar yani. Hiç olmazsa daha sağlam içerik çık- çıkarsa da daha yeni en tepedeydi. Başladı, o da gitti. Abi o da gitti diyorsun da yani gittiden manasında bu herifler tamamen bitmiyor ki. Bilmiyoruz ki ne olacağını. Hani H B O'yu zaten bitiren Warner Bros'un kendisi sikti. Warner Bros merge'lediğinde H B O ile H B O yarak oldu. Üç kere isim değiştirdiler. Yani şeyi anlamıyorum ben. İyi gitmiyordu zaten. Ne değişti? Hani anladın mı? Daha da kötüye gidecek. İşte ben daha da kötüye gidebileceğini düşünmüyorum. Yani şu yüzden daha kötüye gidebileceğini düşünmüyorum. Zaten kar için yapıyor abi bu herifler. Mesela In Select Theaters olarak sunulması bir özel bir şey. E zaten o In Select Theaters her zaman var bu arada. Onu biliyorsun değil mi? O yeni bir şey değil. Her zaman öyle yazıyordu. Şu anda daha önüne sokuyorlar. Yani Amerika'nın köyünde girmiyor sadece. Bilmiyorum ya. Ve benim için hayatımda çok bir şey değişmedi. Hatta benim için biraz pozitif iki farklı şeye üye olacağıma bir şeye abone olmuş olacağım. Ha şöyle bir negatif olabilir. O da şey olacak. Netflix'i bence fiyatını arttıracaklar. Ha, tekel olması problem. Aynen öyle. Daha süre sinemada kalacak. Abi sinema konusunda sinemayı öldüren Netflix değil insanların açıkçası bence Warner Bros veya film stüdyoları kendi öldürdü kendini. Ben orada hiç Netflix'e uçak kaldırmam. Yarak kürek film yapacaklarını düzgün film yapsalardı o zaman da insanlar filme gider. Ben mesela bak iyi filmlere gidiyorum. Dune'a gidiyorum. İlgimi çeken kaliteli filmlere gidiyorum. Ama yani açıkçası her şeye erişimim çok daha kolayken, şeyim varken, evimdeki televizyon daha güzelken açıkçası çok da sinemada yani o kültürü öldüren Netflix değil. Hani Warner Bros bağımsız kalsaydı da ölüm yani ölümü engelleyecek diye bir olay da yoktu. Ay ölecekti yine. Yo. Daha yavaş ölecekti belki ama yani bilmiyorum. Şey dediğim gibi hani kalite konusunda yorum yapamam. O kadar sinemografi, şey sinemografi bilmiyorum. Yorum yapabilecek bir şey değilim. O yüzden hani böyle uçak kaldırmayacağım o konuda. Çok da şey olmayacak. Dune işte oğlum diyorum ya. Hani bazı sinemada sinemaya gitmeme değer şeyler var. Katılıyorum. Ama işte artık o kadar azaldı ki bunlar. İnanılmaz azaldı. Kaliteli şeye bakıyorum. Var. Mozaik, Mozambik. altı bin almayı tercih ederim ben. Ama mesela evet Chainsaw Man'i mesela sinemada izlemeyi tercih yani tercih etmezdim ama etmeliymişim. Mesela gittikten sonra onu anladım. Çünkü çok güzel. Benim pozitif istiyor bence negatif. Abi ben dediğim gibi biraz çok ekstrem baktığını düşünüyorum. Şu yüzden Paramount'a satılacaktı. Paramount daha yarak gibi firma. Hani ben yani bu arada Warner Bros her türlü satılıyordu, onu da söyleyeyim. Ya Paramount'a satılıyordu, ya Warner şey ya Paramount'a satılıyordu, ya Araplara satılıyordu ya da Netflix bu arada yoktu aslında. Paramount daha kötü bu arada. Paramount kat ve kat daha kötü. Ve Paramount bu arada daha büyük tekel oluyordu. Öyle söyleyeyim. Paramount, Netflix değil de Paramount alsaydı daha büyük tekel oluyordu. Sıkıntı şu.
Ya keşke bağımsız kalabilse. Ama bağımsız kalabilecek bir şey değil. Abi kendileri batırdı. Yani Warner Bros'un kendisi batırdı. Burada Netflix'e niye laf edeyim ki? Hani geri zekalı başındaki herif. Zar, Zaslav mıydı neydi? Geri zekalı. İlk önce H B O'yu aldı. H B O ismini piç etti. Sonra geri getirdi. Sonra geri daha da geriye getirdi. Oyunları dediler. Tabii Warner Bros şeyi de geldi. Warner Bros'un oyun stüdyosu da satıldı. Ben burada Paramount seçeceğim. Onların yapısı. Paramount'u ben kesinlikle seçmem. İmkanı yok. Şu andaki Paramount eski Paramount da aynı değil arkadaşlar. Şu anda Paramount'un mesela başında, Paramount'un da başında değil. Paramount'un şu anda başı dev bir Zionist. Ölümcül bir Zionist. İki, en son bunlar C B S diye bir tane Amerika'da haber şeyi var. Başına random bir tane yine Zionist YouTuber başına getirdiler. Hani hiç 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 böyle yani şey değil. Şu andan eski Paramount değil. Şu anda dediğiniz Paramount. Paramount son iki üç yıldır değişti. O yüzden. Hani tamamen şeyler farklı birleştiler. Evet evet, Netanyahu fanboyu birisi var şu anda. Öyle diyeyim. O yüzden Trump'ı çok seviyor Paramount'u. Evet evet tabii tabii. O yüzden Paramount'u zaten Trump'ın isteğiyle alıyor Paramount'u o ekip. Amerika bir senatör monopol olarak değerlendirmiş. Ya işte bilmiyorum. Ya şöyle, hatta Paramount'la aslında Warner Bros. Birleşecekti. Sırf onay verilsin diye Trump'a hayvan gibi para yatırmışlardı. Kesin dava yiyecekler. Ben açıkçası çok dava yiyeceklerini düşünmüyorum. Tamamen parası açıdan bakıyor, sanat olarak görmüyorum televizyon sanatında. Oğlum bunu Warner Bros da aynı şekilde yapıyor. Yani ben şeyi argümanını anlamıyorum. Sen Warner Bros'un ne olduğunu düşünüyorsun. Ya o yüzden çok komik geliyor bana. Sen Warner Bros bunun daha kötüsünü yapan, hani Warner Bros'un C E O'su yok abi, Warner Bros bak savunmuyorum diyorsun da Warner Bros'un C E O'su daha kötü. Warner Bros'un C E O'su yüzünden şu anda benim en sevdiğim diziyi ben şu anda legal olarak izleyemiyorum. Netflix ondan daha iyi. Çünkü Netflix en azından elinde tutuyor. Çok bariz iki tane argüman soracağım sana. Bir, Westworld. Westworld'u ben şu anda canlı izleyemiyorum. İzleyemiyorsun. Direkt izleyemiyorsun. Herifler H B O'dan kaldırdı. Netflix harici her şey ödememek için parayı şey yapıyor. Kaldırıyor. Netflix tutuyor en azından. Hani Netflix'e ben de yani şey yapmıyorum ama hiç yani şöyle söyleyeyim, Warner Bros mu H, Netflix mi desen Netflix şey yapıyorum. Tutarım burada. Warner Bros tutmam çünkü Warner Bros sikim taşam hareketler yapıyor veya şeyi de iptal etti. Looney Tunes'un bir tane filmini yaptı ve iptal etti filmi. Sonra başkasına sattı. Netflix satın aldı hatta galiba. Looney Tunes değil de Coyote filmi miydi? Film bitti bu arada tamamen ha, öyle söyleyeyim yani. Dur. Warner Bros Coyote versus Acme. Aynen, aynen bak doğru hatırlıyormuşum. Coyote versus Acme diye film çekiyor. Film test screenlerde hayvan gibi başarılı. Vergi gideri olsun diye iptal ediyorlar filmi. Tamamen bitmişken. Bu arada filmin hikayesini James Gunn falan yazmış derecede, öyle diyeyim. Ve iptal ediyorlar. otuz milyon dolar için. Şimdi başkası satın aldı galiba. Prime mi satın aldı ya?
Kim satın aldı? Biri satın aldı bunları. iki bin yirmi altıda çıkacak. Neyse tüm I P'ler Netflix'e geçmeyi rahatsız etmiyor mu? Abi birisine satılacaktı bu herifler. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ya Paramount'a satı, yani bak hiç satıl, yani şey olsa, hiç böyle bir satılma olayı olmasa, Paramount yerine Netflix almış olsa dediğine argümanına katılıyorum. Bu herifler zaten satılacaktı. O yüzden hani bu herifler her türlü ya Paramount'a satılıyordu ya da şeye satıl, yani satılacaktı her türlü. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani senin dediğin argüman, o yüzden ben Netflix'in dışarı çıkartıyorum. Senin argümanın hiç satılmasaydı. Öyle bir kavram yok ama işte. Hani bu herifler zaten satılmıştı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu herifler zaten halihazırda Paramount'la anlaşmışlardı. Netflix onların üzerinde para verdi de geri sat, yani geri satın aldı diyelim. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani Netflix ilk teklifi veren değildi zaten. Halihazırda satmışlardı kendileri Paramount'a. Anlaşmanın onaylanmasını bekliyor gibi bir şeydiler. Hatta Netflix bu arada bu şeyi satın alımı olamazsa, bloklanırsa da beş milyar dolar para verecek Warner Bros'a ki anlaşma iptal etti diye. Netflix şeye, Warner Bros'a parayı verecek, tersi söyledim. Netflix alır mı? Genellikle bir firma diğer firmayı satın aldığında hissesi çakılır ya. Para kaybettiği için. Yine ters oldu. Hayır, ters olmadı. Doğru söyledim. Netflix Warner Bros'a para verecek. Eğer anlaşmayı kapatamazsa. Yani şey yapamazsa, satın almayı tamamlayamazsa şey diyecek yani ben senin diğer anlaşmanı bozdum. O diğer anlaşmada beş milyar dolara tekabül ediyor. Ben onun parası sana veriyorum anlaşması imzalamışlar bayağı Netflix. Bayağı öküz gibi para harcamış buna. Ben hiç beklemiyordum. Random düştü bu arada. Ya Isol Goodman dediğim gibi bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu daha fazla olmayacak. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bak iptal olması değil, benim sinir olduğum şey bir içeriğin kaldırılması. Dizi çok izlenmiyorsa iptal olur. Bu normal bir şey. Bunda, bu konuda ben ağlayamam. Warner yani Westworld'de biraz da kendini sikti. Üçüncü sezonda ne yazık ki çok fazla build up olduğu için bütün izleyiciyi kaybetti. Dördüncü sezonda toparlasa da yet- geri alamadı insanları. Bir şeyin az izlenmesinden iptal olmasına ben ağlayacak bir insan değilim. Yapacak bir şey yok. Düzgün bir şey yapsalarmış. Dizinin tamamen kaldırılması Warner Bros. Ve H B O'da olan bir şey. Ben bunu Netflix'in hiç yaptığını görmedim. Yaptıysa ayrı konuşurum. Ben görmedim. Bir şeyin iptal olması farklı. İyi izlenemedi diye. Yapılan içeriğin tamamen izlenem, yani legal bir şekilde. Çünkü ben de indiririm amına koyayım. Torrent var yani, tuşa basıyorum da. Yani orada mesela şeyi de engelliyorsun. Bazı yeni ba- ba- şu anda mesela bazı diziler var. Mesela bu Firefly çok eski bir dizi. Mesela Firefly tekrar filmi şey sayesinde çıkardı. Sonradan fandom oluştu. Bazı diziler de öyle o. Mesela sonradan değerleniyor, ünleniyor, tekrar şey yapıyor. Sen bunu tamamen hani platformdan kaldırarak bunu engelliyorsun. Warner Bros. Bunu yapıyordu. Hani bana şeyi çok komik geliyor. Hani Netflix böyle yapıyordu, Warner Bros. Bunu yapmıyor demen anırtıyor beni. Hani bana bana beni bayağı anırtıyor yani. O yüzden komik geliyor bana dediğin şey. Hani bunu zaten halihazırda Netflix yap şey Warner Bros yapıyor. Hiçbir bok değişmiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani Yani iki bok birbirinden farklı değil anlatmaya çalışıyorum. Bir bok değişmeyecek yani. Netflix daha kötüsü değil işte. Netflix en azından diziyi kaldırmıyor. Mindhunter farklı. Mindhunter'ın kendisi çıkartmak istemiyor. O deli, o herif deli ya. Ben onu anlamıyorum. Niye çıkarmıyorlar? Çok da güzel dizi ha. Ben daha kötüsü. Abi işte bana daha kötü olduğu yeri anlatamıyorsun. Ben onu bana anlatsam ben belki yani anlamayacağım da senin tarafından göreceğim. Ben diyorum ki nasıl daha kötüsü? Yani bana onu sun. Ben hani şeyi merak ediyorum. Hani öyle olacak diye değil, olan şeyi söyle. Hani düşün, hani öyle hissediyorum değil de hani nasıl daha kötüsü olduğunu biliyorsun'u merak ediyorum. Benim için ikisi de aynı bok yani, bir şey değişmeyecek. İkisi de Hollywood'da bir tane beyaz yaka tarafından yönetiliyor. Sikiyor her şeyi. Ama konu yüzden istemiyorum. Evet evet katılıyorum ya ben yani. Bull T V kim almıştı? O da Warner Bros işte. Ya benim bu arada Netflix'e en nefret ettiğim şey ne biliyor musunuz? Netflix geldikten sonra diziler, filmler elli beş senede biter oldu. Şey manasında yani oğlum Stranger Things kaç sene sürdü? on sene sürdü amına koyayım. Yani çocuklar devasa oldu. Ya ne bu kadar uzun sürüyor? Hani onu anlamıyorum. Para. Abi hayır, tam tersine para kaybı bu. Para kaybı tam tersine bu. Evet, yirmi dört bölümlük sezon, her sezon bir tane şey, her sene bir sezon çekiyorlar. Tam bu kalitede çekemiyorlar da. Ya dört senede bir olmasın yani. Anladın mı? Yani dört senede bir olmasın. iki bin on altıda başladı lan. on sene lan, on sene. Bu arada evet şey, Warner Bros'un bütün oyun ekibi de Netflix'e geçiyor. Tek temennim ne biliyor musun? Nemesis modunun Nemesis copyright'ını kaldırmaları. Yani o copyright'ın amına koyayım çünkü. Kaldırmazlar biliyorum. Tabii ki de kaldırmazlar. Keşke kaldırsalar. Ya Nemesis copyright'ı gerçekten onu copyright veren elini sikeyim yani. Bu arada çok büyük anlaşma. Kaç milyon dolara, kaç milyar dolara anlaştılar? Ben onu görmedim. seksen iki milyar dolar. Şöyle anlatayım size. Activision daha pahalı. Oyun sektörünün ne kadar büyük olduğunu öyle anlatıyorum size. Öyle düşünün. Activision sektörünün büyüğü. Evet ama şeyi anlatmaya çalışıyorum. Şeyde az buz büyük değil yani. Açıkçası. H B O H B O zaten Warner Bros'un. Oğlum H B O zaten sikileceği kadar sikildi. Daha ne kadar sikilsin H B O. Nemesis copyright'ın kalırsa bugün böyle bir şey vardı kullanacak oyunlar developer çok eski muhabbet değil mi bu? Eski bir sistem ama sistem iyi oğlum. Sistem zaten muazzam. Yani kodlama kodu eski değil. Mantığı yani game design'ı copyright'ladı herifler. Ya mesela şey, şey gibi düşün. G T A diyelim, götümden sıkıyorum. G T A mesela yeni bir mekanik yapmak istiyor. Gang War olayı. Motosikletli ekibi tanıtmak istiyor sana, tamam mı? Sen motosiklet ekibinden mesela en üstü değil, onun bir altını öldürüyorsun. Altındaki büyüyor, sana kin tutuyor mesela. Bunu yapamıyorsun. Bu Nemesis sistemi çünkü. Onu copyright'ladı herifler. Hani bu şekilde bir hani o Gang Wars olayı bilmem ne, hani birisinin sana düşman olması, üstünü öldürdün diye bilen o mantık copyright'lı. Hakları onlarda. Yani dünyanın en gerizekalıca şeyi. Ama oyun mekaniği copyrightlanamamalı bence ya. Kodunu copyright'la. Tamam, anlıyorum tamamen. Ama yani. Yo, evet çok güzel sistem. Ben de çok beğeniyorum Nemesis sistemini. Ben de çok beğeniyorum ama işte.